Şimdi yıllar önce Urfa biliyorsunuz tarihte şu anda Göbekli Tepe'nin çıkmasıyla birlikte dünyanın ilk kurulan şehirlerinden biri sayılır. Öncesine tarih geçmedi. Göbekli Tepe bu tarafa on iki bin küsur yıl geçtiği için o dönemleri anlatmayacağız. E, Cumhuriyet'ten öncesi Urfa'da yani tehcir olayı bin dokuz yüz on yedi Ermeni olaylarından önce Urfa'da Süryaniler, Ermeniler, yani Müslümanlar, Kürtler, Türkler, Araplar herkes bir arada yaşardı. Herkesin bir mahallesi vardı. Herkesin dükkanı, iş yerleri ayrıydı. O dönemde yapılıp bugün yapmadığımız, terk ettiğimiz kaynaşmış adetler vardı. Çok şükür bugün o adetleri bıraktık, yapmıyoruz. Çünkü bunlar bid'attır. Bunlar o kültürlerden birbirine kaynaşmış, sonralara gelmiş insanlar tarafından ya hoş olmayan, nahoş şeylerdir. Mesela nedir bunlar? Cuma gecesi veyahut gündüz kadınlar, erkekler, çocuklar sakız çiğneyemezler. Sakız çiğnemek abestir. Günah. Böyle bir şey var mı? Dini kitaplarımızda da böyle bir şey yok. Sakız çiğnersen dişlerin daha temiz olur. Ayrıca o dönemde kırklı bir kadın, yani do- yeni doğum yapmış, fakir çıkmamış bir kadın, bir kadının yanına gidemezdi. Neden gidemezdi? Şöyle bir inanç vardı. Yanına giderse bir daha çocuğu olmaz diye. E şimdi böyle bir şey var mı? Hastanede yüz kişi birden oluyor. Kırkısı mı ellisi mi kalmış? Yani o dönemden bugüne çok şükür bu adetler gelmemiştir. Ayrıca çocuğu olmayan bir kadın hamaylı yaptırır. Gider efendim e, nuska yapan insanlardan veyahut alimlerden, ulemalardan nuska yapar, hamaylı yapar. Boyuna takardı ki çocuğu ola. Aslında çocuğun hamayliyle olup olmaması diye bir olay var mıdır? Çocuk herkesin şu anda bildiği şekilde biyolojik bir olaydır. Onun için bu adet de bugün kalkmıştır çok şükür. Ayrıca mesela evde çocuğu annesi kucağına almış, götürmüş. Çocuğuna süt veriyor, meme veriyor. Çocuğun beşiğini, boş beşiğini salladı mı? Derlerdi ki çocuğun beşiğini sallama. Niye sallamayın? Çocuğun başı ağrır. Ya şu tahta beşiğin sallanmasından çocuğun başının ağrısı ne alaka? Şimdi dediğimiz gibi kültürler o kadar çok birbirine karışmış ki insanlar bunları birer inanç olarak görürlerdi. Ya böyle bir şey de yoktu. Ha, çocuk ağlıyor, rahatsızdır, ya açdır, ya altını ıslatmıştır. Derlerdi ki çocuğun kaburgasının altındaki damarı tutun, çocuğun sancısı kesilir, ağrısı geçer. Halbuki ne alaka? İşte böyle bunun gibi birçok şeylerimiz vardı. Ayrıca günü gelmiş sürünen, bir yere tutunup kalk, ayağa kalkmak isteyen çocuğa e, bir daha düşer tabii. Çocuk tam gelişmemiş. Köstek kırarlardı.
Urfa'da. Giderlerdi, babası çocuğa yemiş alırdı, şeker alırdı, efendim birçoklar alırdı, getirirlerdi. E, konu komşuyu da davet ederlerdi, çağırırlardı. Çocuğun ayağına yünden eğirden iki baş parmağını bağlarlardı. Biliyor musun? Çocuk ayağa kalktığı zaman o ip kopardı kendiliğinden. Çocuk eşeğe uzanıyor. Derlerdi çocuğun kösteğini kırdık. Çocuğun kösteği kırılınca yürüyeceğine dair insanlarda bir inanç belirirdi. Aslında böyle bir şey yoktur. Çocuk gününü <laughs> doldurmamıştır. Onun için köste. E bu kültürler Urfa'da meşhurdu mesela. Diş edigi çıkarlardı. Halen de diş edigi kutlayan insanlar var biliyorum ben. Yani diş ediginden, e, köste kırmaktan çocuğun yürümesi, ha isim. İsim o günlerde de konurdu. Bugünlerde de konulur. E, bu güzel bir şeydir. İsmi konması, babasının, dedesinin, akrabasının çağrılması çok güzel bir şeydir. İnsanlar bununla uğraşıyorlar. Güzel bir şey. Ayrıca akşam ezanı okunduktan sonra, arkadaşlar burada bir antiparantez açın. O dönem yaşanan Urfa bugünkü gibi apartman değil. Hep hayatlı evlerde yaşıyorlardı. O hayatlı evlerde yaşadığımız için komşular birbirinden eşya alırlardı, yemek verirlerdi, bazı şeyler isterlerdi. O dönem akşam ezanı okunduktan sonra komşudan teş, legen, sini, tepsi isteyemezdi. Bu iyi alamet sayılmazdı. Komşuya vermezlerdi, komşu da istemezdi bunları bildikleri için. Artı mesela dini nikah kıyılırken el bağlanmazdı böyle. Efendim elinde bir makas varsa kapatamazdı. Bıçak varsa bıçağı, bıçağı kapatıp kınına koyamazdı. Bu o nikaha ters düşerdi. Orada insanlar görürse seni ikaz edip bunu yapmayın derlerdi. Bir de Urfa'mızda çok meşhur, halen de ben şahit oldum, kaderi bağlı kızların açılması için veyahut kaderi bağlı erkeklerin kaderinin açılması için bir küpe kilidine bir tane Yasin-i Şerif okutulur. Camiden cuma namazında ilk çıkan insana, dışarıdan gelen insan, o camiden çıkan insana verir, o kilidi açtırırlardı. Bu da onların kaderinin açılacağına dair bir inançtı. Ayrıca cuma selası verilirken kızın veya oğlanın, erkeğin bir eşyası damdan, minareden aşağı atılırdı. Minarenin üstünden. Eğer atılan eşya paraşüt gibi açılırsa onun kaderinin de açılacağını, fakat pat yere düşerse kaderin kapalı olacağına delalet edilirdi. İşte Urfa'da O dönemlerde çok yaygın olduğu için çok şükür bugün olaylar kalkmıştır. Tabii bu olayları çoğaltmak mümkün. Efendim, e, cuma geceleri sela verilirken veyahut sela verilmesin, herhangi bir şekilde olursa olsun ev süpürülmezdi. Mesela şimdiki gibi efendim robotlar, elektrik süpürgeleri yoktu evleri süpürmek için. Halep süpürgesiyle süpürürlerdi. O dönemde bunlar mübah sayılmazdı. Artı iki bayram arasında nikah kıyılmazdı. Şunu biraz açıklayacak olursak, iki bayram arasındaki kasıt, eğer nikah kıyılan gün cuma namazının saatine denk gelirse nikah kıyılmaz diye bir olay vardı. Fakat insanlar iki bayram arasında nikah kıyılmaz diye bu olayı abartma, abartılmış bir şekilde anlatırlardı. Ve son senelere kadar da Urfa'da iki bayram arasında nikah kıyılmazdı. Efendime söyleyeyim, Geremeş'te soyulan ayakkabıların birbirinin üstüne gelmesi demek, yani topukların, ayakkabıların birbirinin üstüne gelmesi demek, o insanların, o insanın veyahut seyahate çıkılacağına dair bir delalet sayılırdı. Ya ayakkabı soydu içeri girsen, ayakkabı ayakkabının üstüne de biner, ters de döner. Efendim evde terlik veyahut ayakkabı ters döndü mü derlerdi ki aman onu düzel, şeytan namaz kıl. Ya keşke şeytan namaz kıladı. Şeytan namaz kılmadığı için melunlaştı, atıldı, Allah'ın lanetine uğradı. Şeytan e, senin ayakkabının, terliğin üstünde gidip namaz mı kılıyor? Veyahut efendim evde namaz kılan annelerimiz, babalarımız, eski büyüklerimiz e, namazı eda ettikten sonra postun ucunu, namazın ucunu katlarlardı. Niye? E, açık kalmasın şeytan namaz kılıyor. Böyle şeyler yoktu. O batıl inançlar çok şükür son senelerde kalktı ve yapılmamaktadır. Şimdi diyelim bir aile bir kız istedi. O kız geldi, o eve gelin oldu. Şimdi burada iki konu işleyeceğim. Birisi gelinlik, kızlarına karşı gelinlik yaparlardı. Gelinlik ne demek? Kayınlarının, kayınbabasının, büyüklerin yanında sofrada oturmazlardı. Yemek yemezlerdi ve arkalarını dönerlerdi. İstedikleri zaman, bir şey istedikleri zaman ikram ederlerdi. Ta ki ailenin, konuşmayan insanların o geline bir hediye alması ile o gelinlik ortadan kalkardı. Ondan sonra insanlar bayan onlardan konuşur, beraber yemek yer, barışırlardı. Yani küsürü değiller, konuşmazlardı. Konuşmamak da bir küs demektir. Artı kız erkek evine gelin geldi. Eğer o evde o bireylerin içinde herhangi birinin başına nahoş bir hadise gelirse o kız uğursuz sayılırdı. O ayağı uğursuz sayılırdı.
Der bu kızın ayağı uğursuz evimize girdi, başımıza bu olaylar geldi. Halbuki olayın gelmesi Allah'tandır. Zavallı kızdan gelene ne alakası var? İnsanlar işte böyle batıl inançların peşine düşmüşler. O dönemlerde insanları yargılardı. Gece saç taranmazdı, aynaya bakılmazdı. Gece saçını darayan, aynaya bakan adam hoş olmayan, nahoş şeylerle karşıladı. Onun için mümkün mertebe, e tabi o dönemlerde şimdiki gibi asri banyolar yok ki banyonun önünde yıkansın, saçını tarasın. Elini yüzünü yıkadıktan sonra gider yatardı adam. Olaylar da kalktı çok şükür. Artı mesela bir adamın gözünün segirtmesi, böyle oynaması, efendime söyleyeyim misafir geleceğine işarettir. Ya gözünün seyirtmesiyle misafirin ne alakası var? Bir de hayatlı evde zevzirler, serçeler birbirleriyle ta- tartışırlardı. Hayvanlar yem için aslında münakaşa ederlerdi. Efendim derlerdi ki misafir geliyor. Serçeden, kargadan, çekişten misafirin ne alakası? İnsanlar bu batıl inançların peşinde yıllarca fakat nahoş şeyler. Efendime söyleyeyim halen bazı ailelerin yaptığı şeyler var. Mesela çarşamba günü çamaşır yıkamazlar. Halen yıkamayan aileler var, ben biliyorum. Halen çarşamba günü çamaşır yıkamayan aileler var. Cuma günü yolculuğa çıkılmaz diye. Cuma günü yolculuğa çıkmamanın sebebi cuma selası yakınsa cuma namazını eda edip sonradan yolculuğa çıkmak içindir. Yoksa bir uğursuzluğun işareti değil. Ama insanlar efendime söyleyeyim geceleri, salı günleri tırnak kesilmezdi. Halen geceleri tırnak kesmeyen insan. Kardeşim temizlik her zaman temizdir. Sabahı, öğlesi, ikindisi, akşamı yoktur. Nasıl ki bir insan yıkanmak için ihtiyaç hasıl oluyorsa tırnağı da keser. Bu temizliğin alametidir. Şimdi başınızı yordum. Kusura bakmayın. Böyle adetler yüzlerce. Ben tabii bunların geri gelmemesi için konuyu daha detaylı anlatmak istemiyorum. Çok şükür bugün ülkemizde ahlaki konuları, temizliği bilen insanlarımız vardır. Ve bu çok mühim bir olaydır. Elimizden geldiği kadar bu batıl adetlere inanmayın. Allah'ın emirlerine, Peygamberin hadis-i şeriflerine uyup doğru yolda gitmeye çalışmalıyız. Yoksa efendim böyle çarşamba günü böyle olmuş, böyle olmuş, böyle olmuş diye bir olay yok. Ama dediğimiz gibi değişik kültürler bir arada yüzyıllarca yaşadığı için bu olaylar olmuştur. Başka hafta başka bir konuda görüşelim. Allah'a emanet olun.